Ne oldu, vaz mı geçtin?
O, oğlum o direkt şeye bağlanıyor çünkü iplere bağlanıyor.
Lan çekil. Lan yine kuşa gitti. Kuşa gitti oğlum, kuş gidiyor amına koyayım bak.
Ciddi misin lan? Oğlum şaka mı lan bu?
Ya oğlum salak mı bu hayvanlar ya? Ya anasının amına uçtu bir de. Bir baktım bekledim gitmiyor ya.
Şu değil mi?
Ha oradaki. Oo! Oğlum vurulmuş uçak gibi düştü <laughs> yalnız. Uçtu ya. Amına koyayım salak ya. Ya hem üzülürüm hem sinirlenirim hem komik ya.
Neyse lan en azından günün en kazması ben değilim. Ne? Oğlum bu alttan besliyor.
Bak bir tane daha sen İpe takıldı bu damal. Abi inanılmaz ya. Şu ip böyle gidiyor ya, uçarken bir tanesi de ona takıldı, böyle uçarken böyle oldu amına koyayım. Salak ya. Kardeşim çekil çek, şu aradan çıkın. Ben o şeyi alıp geleyim ya.
Gene mi lan?
Bu hayvanı buraya çekeceğim. Ardından bir daha çekeceğiz. Bir daha aynı bok. Sikerim ya. Belki kurtulur bu sefer, bilmiyorum. Bu çünkü şey üçlü değil.